Evet, hazırsanız başlayalım Osman Bey.
Osman 8 başlasın. Gerçek bir aile filmi.
Çıkın ortaya.
Nasıl yani? Buradalar.
Bu evden ayrılmaya karar verdim. Kimse yoluma taş koymaya çalışmasın. Yoksa çok pis çirkinleşirim.
Ezop'tan, Rock Films'den aksiyon dolu. Ailenizle güven içinde, el üstünde, diz üstünde, masa üstünde izleyebileceğiniz bir film.
Dün gece eğlendiniz mi?
Osman 8.
Ben hiç eğlenmedim.
<laughs> Eğleneceksiniz. Ama sadece sinemalarda.